Kristal kafataslarında kullanılan teknolojinin sırrı çözülemedi. İngiliz Anna Mitchell Hates, 1 Ocak 1924'te Mayaların kayıp şehri Lubaantun'da piramit tapınağının mihrabının altında kristal bir kafatası buldu. Gerçek insan kafatası boyutlarında olan bu kafatası tamamen şeffaf kuars kristalinden yapılmıştı. Kristaller karbon içermediği için bu kristal kafatası dünyaca ünlü Hewlett Packard firmasının bilim adamları tarafından çok çeşitli testlere tabi tutuldu. Sonuçlar bilim adamlarını hayrete düşürdü. Kristal kafatasının ancak ileri bir teknoloji kullanılarak yapılabileceğini ortaya koyan testlerin sonuçları şöyleydi. 1. Bilim adamlarından oluşan ekip, kristal kafatasının günümüzde telekomünikasyon sektöründe kullanılan ve bellek kapasitesi diğer materyallerden daha yüksek olan piezoelektrik silikon dioksit isimli bir tür kuars kristalinden yapıldığını ortaya çıkardı. Günümüzde kullanılan mikro işlemciler de bu maddeden üretilmektedir. Ancak daha da çarpıcı olan bu kristal türünün henüz 19. yüzyılda keşfedilmiş olmasıdır. 2. Piezoelektrik silikon dioksit türündeki bu kristal hem negatif hem pozitif kutuplaşma özelliğine sahiptir. Bu özelliği dolayısıyla kristal kafatası akü ve pillerde olduğu gibi kendi elektriğini üretebilir. 3. Bilim adamları kutuplaşmış bir seri test ışığı kullanarak iki ayrı parça olan kafatasının alt çenesiyle üst kafatası kemiklerinin aynı blok kristal kaya parçasından yapıldığını tespit ettiler. Kuars kristalinin elmastan daha yumuşak ve çok daha fazla kırılgan bir madde olması nedeniyle kafatasının tek bir parça kristalden yontularak elde edilmiş olmasının neredeyse imkansız olması bilim adamlarını hayrete düşürdü. 4. Mikroskop altında inceleme yapan bilim adamları, kafatasının üzerinde modern otomatik aletlerin ya da mekanik aletlerin kullanıldığına dair hiçbir iz bulamadılar. Bilim adamları tek bir parça kristalden alt çene gibi son derece hassas ve nadir bir parçanın modern elmas uçlu elektrikli aletler kullanılarak dahi kırılmadan oyulmasının imkansız olduğu sonucuna vardı. 5. Bilim adamları kristal kafatasının hiç alet kullanılmadan elmas parçasıyla aşındırılarak oyulabileceğini, ancak bunun da birkaç insan nesli boyunca 300 yıl gibi bir süre devam etmesi gerektiğini hesapladılar. 6. Günümüzde kristaller eksenleri etrafından yontulurlar. Çünkü kristallerde moleküler bir simetri vardır. Kristali kırmamak için doğal yapısına göre, yani bu moleküler simetriye uygun olarak kesilmesi gerekir. Lazer ya da yüksek teknoloji kesme metotları kullanılsa dahi kristaller doğal eksenlerine göre kesilmedikleri takdirde parçalanırlar. Ama bu kristal kafatası ekseninden tamamen bağımsız şekilde kesilmesine rağmen fizik kurallarına aykırı olarak hiçbir kırılma ya da çatlama olmadan yontulmuştur.
7. Kafatasının optik özellikleri de bilim adamlarını şaşkınlığa sürükledi. Kafatasına alttan verilen ışık, normal şartlarda her yana yayılması gerekirken bu kristal içinde bir kanal oluşturarak tam göz yuvalarının olduğu yere odaklanarak dışarı yansıyordu. 8. Kafatasının bir başka şaşırtıcı optik özelliği de alt arka kısmına yerleştirilmiş olan prizmadır. Göz çukurlarına çarpan tüm ışık ışınları bu prizmadan yansır. Bu nedenle göz çukurlarının içine doğru bakıldığında tüm oda kristal kafatasının gözlerinin içinde görülebilir. Bundan 8000 yıl önce İngiltere'de Stonehenge, Mısır'da piramitler, 11.000 yıl önce Urfa Göbekli Tepe'de H biçimli hayvan motifli taşlar ve Bolivya'da 10 tonluk yekpare taştan güneş kapısı inşa edilmiştir. Günümüz teknolojisiyle dahi açıklamakta güçlük çekilen bu yapılar, antik çağlarda yaşayan insanların iddia edildiği gibi az gelişmiş, sanat, bilim ve teknolojiden anlamayan ilkel insanlar olmadıklarını ispatlamaktadır. Evrimciler, biyoloji, paleontoloji, zooloji gibi bilimin her dalında uygulamaya çalıştıkları çarpık evrimsel mantığı arkeolojiye de uyarlamak istemişlerdir. Ancak bu kristal kafatasında olduğu gibi tarihte yaşamış insanların geride bıraktıkları eserler, insanın evrimcilerin iddia ettiği gibi maymunsu canlılardan gelişerek günümüzdeki modern halini aldığı iddiasını bilimsel olarak çürütmektedir.